Siirt Belediyesi önünde D B P ve H D P'lerin basın açıklaması yapmak için toplandığı sırada bazı kişilerin güvenlik güçlerine taşla saldırması üzerine gruba müdahale edildi. Gruptaki yüzü maskeli kişiler Mithat Öktüren Caddesi'ndeki Halk Eğitim Müdürlüğü binasına molotof kokteyli attı. İki gündür devam eden olaylarda çok sayıda okul ve işyerlerine molotof atan göstericiler sokak aralarında polis ve askerle çatıştı.
Patlattı, gördüm.
Atatürk Meydanı, Tillo Caddesi, Cumhuriyet Caddesi, Keşkol, Conkbayır mahallelerinde yol kapatan göstericiler polise taş ve molotof kokteyliyle saldırdı.
Asker Ozan çek. He?
Jandarma Özel Harekat Birlikleri ve komandolar da şehre indi ve şehrin kilit noktalarında polisle birlikte göstericilere müdahalede bulundu.
Kim de saldıracak aman adamın oğlu?
Araçları devirip yakan göstericiler daha sonra av tüfekleriyle polis ve askerlere ateş açtı. Çok sayıda polisin saçmalardan yaralandığı belirtiliyor. Göstericiler şehrin en işlek caddesi olan Güres'te, Yeni Mahalle'de, İnönü'de, Çal Mahallesi'nde ateş yakarak slogan attı. Göstericiler daha sonra Yeni Mahalle Polis Karakolu'na saldırmaya çalıştı. Yoğun güvenlik önlemleri alınırken İl Jandarma Komutanlığı'ndan da destek istendi. Taş ve molotof atan göstericilere güvenlik güçleri biber gazıyla müdahalede bulundu. Ayrıca bir grup gösterici İnönü Mahallesi'nde polis karakoluna molotof atarken, Alan Mahallesi'nde on sekiz Mart, Mithat Öktüren Bulvarı'nda bulunan on dört Eylül İlk ve Ortaokulu'nu, Çal Mahallesi'nde bulunan Hürriyet İlköğretim Okulu'nu, Halk Eğitim Merkezi binasına, yetiştirme yurduna molotof attı. Cumhuriyet Caddesi'nde park halindeki çok sayıda araç atılan taş ve molotofla kullanılmaz hale geldi.
Burada çatı da doğru söylüyor.